Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sevgili kardeşlerim, bir ayet-i kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Onun varlığının delillerinden biri de size kendilerinde huzur bulacağınız eşler yaratması ve aranıza sevgiyle merhamet koymasıdır. Rum Suresi 21. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Kadınlar hakkında Allah'tan korkun. Çünkü siz onları Allah'ın emaneti olarak aldınız. Müslim. Ey kalpleri birbirine ısındıran Rabbim! Eşimle aramızdaki sevgiyi, anlayışı ve merhameti artır. Bizi birbirimize sükûnet,